What's up? Bugün Masumlar Apartmanı dizisiyle kitabını karşılaştıracağım. Aslında bu kitabın hepsi Masumlar Apartmanı'nı anlatmıyor. Yani bu kitap üç yüz seksen üç sayfa ama yaklaşık seksen sayfası sadece Masumlar Apartmanı hakkında. Hatta şurada bölümlerin isimleri yazıyor ve Çöp Apartmanı yazanlar bizim Masumlar Apartmanı. Aslında ben bu videoyu bayağı da çekecektim ama hem kitabı okumaya vaktim olmadı hem sezon finalini beklemem birazcık daha iyi oldu. Biliyorsunuz otuz yedinci bölümde sezon finali yaptılar daha yeni. Bu dizi bildiğiniz üzere gerçek bir hikayeye dayalı ve tahmin ettiğiniz gibi yüzde yüz aynı değil gerçeğiyle ki zaten kitap da yüzde yüz aynı değil. Yani psikiyatrist kendi yazıyor tabii ki hikayeyi. O yüzden gerçeğe en yakın şey bizim kitap. Ama gerçek kişileri bulmamak için, yani onları gizleyebilmek için isimlerini değiştiriyor ve hani onun kimliğini belirtebilecek herhangi bir detayı değiştirerek yazıyor zaten. O yüzden onları çok fazla önemsemiyoruz. Daha çok büyük şeylere bakacağız. Hatta ben incik incik detaylarına bakarım diye düşündüm ama o kadar çok büyük değişiklikler, farklılıklar var ki çok da incik incik bakmama gerek yokmuş yani. İncik incik. Şimdi bu video iki kısımdan oluşuyor. İlk kısım kitapla dizi arasındaki fark. İkinci kısım bizim diziden gördüğümüzün sonrasında neler oluyor. Şimdi eğer ilk sezonu bitirmediyseniz videoyu burada kapatın. Çünkü spoiler içeriyor. Eğer sonrasında ne olacağını bilmek istemiyorsanız da ben size orada söyleyeceğim. İşte diyeceğim bundan sonra böyle böyle spoiler içeriyor. Ondan sonrasını izlemezsiniz eğer istemiyorsanız. Şimdi kitabı okurken şok olduğum noktalardan başlayalım. Han yok. Han diye bir insan yok. Bu ailede sadece üç kız kardeşler. Safiye, Gülben, Neriman ve şu anda babalarıyla yaşıyorlar. Yani Han yok. Dolayısıyla İnci yok. Esat yok. İnci'nin ailesi yok. Ki Han'ın hayatı dizinin büyük bir kısmı. Yani şimdiden direkt dizinin yarısını attık. Yarısı kurgu. Tabii başka bir hikayeye dayalı olup onu birleştirirlerse bilemem ama bu kitapta Han'la alakalı hiçbir şey yok. Han'ın yerine dışarı çıkabilen kişi, birazcık da oraları çekip çeviren kişi aslında Neriman. Yani en küçükleri. Dizide Neriman lise öğrencisi ve Safiye ile Gülben'le aralarında çok büyük bir yaş farkı var. Ama kitapta Safiye ile Neriman arasında sadece on yaş fark var. Ve kitapta hepsi işte otuzlarında, yirmilerinde. Neriman sanırım yirmi yedi yaşındaydı. Neriman okulu bitirmiş, çalışıyor yani. O yüzden evde de dışarı çıkıp çalışan, dışarıdan alışveriş yapan, dışarıdaki işleri halleden kişi Neriman. Ama Han gibi sorunları yok. Han'a benzer hiçbir karakter yok kitapta. Neriman'ın tek sıkıntısı yani dizideki gibi kendini böyle kaşıyıp yırtmıyor. Hani böyle bir huyu yok. Sadece son zamanlarda, yani kitapta anlattığı zamanda son zamanlarda stresten dolayı her yerinde sivilceler çıkıyor. Buna videonun sonunda daha fazla değineceğim. Şu anda fazla bir şey söylemek istemiyorum. İkinci büyük olay, Tekrar söylüyorum. Bakın bölümleri eksik izlediyseniz size spoiler olur. Şimdi hepsini izlediyseniz biliyorsunuz ki e, Naci zamanında e, otobüs kazası geçiriyor ama ondan sonra hayatta kalıyor. Kitapta hayatta kalmıyor. Kitapta o otobüs kazasında Naci ölüyor. Ve Safiye ile aralarında öyle büyük kocaman bir aşkları da yok. Öyle çıktıkları, böyle sevgili oldukları bir dönem yok. Bu arada Naci'nin ismi kitapta Mehmet diye geçiyor. Bir tek Safiye, Gülben ve Neriman'ın ismi aynı geçiyor kitapta. Ama tekrar söylüyorum, gerçek hayatta zaten isimlerin hepsinin isimleri bambaşka. Ayrıca Safiye'yi okuldan almıyorlar. Naci'nin ölümünden dolayı Safiye gitmiyor okula. Yani kendisini suçladığı için bir türlü okula gidemiyor. Artık utancından mı, korkusundan mı? Yani gitmiyor. Kendi bırakıyor okulu. Lise ikide bırakıyor bu arada. Dizide tam ne zamanda hatırlamıyorum. Ama kitapta lise ikide bırakıyor. Yani lise zamanı aynı da, neyse önemli değil detay. Şimdi kitapta başka bir büyük değişiklik de onların titizliği. Evet, titizler. Ama dizide çok titiz oldukları için her yer tertemiz. Yani sürekli temizlik yapıyorlar ve her yer temiz oluyor. Hani bu şekilde bekleniyor zaten. Ben diyordum mesela hani illa tozlanıyordur bir yerler. Bütün evi temizliyor olamazlar falan. Ama görüntü olarak sonuçta ev temizdi. Kitapta da titizler. Ama temizlik yapmaları o kadar uzun sürüyor ki her yeri temizleyemiyorlar. Yani mesela salon aslında o kadar pislik içinde ki bir ara salon temizliyorlar. Kitapta anlatıyorlar. Cam temizlendiğinde içeriye içerisi aydınlık oluyor yani. Böyle bir aslında normalde o kadar aydınlık değil çünkü cam kirli. Ondan sonra mesela çamaşırları yıkamak çok uzun sürdüğü için, diziden daha da uzun sürdüğü için ya mesela diyorlar eğer bir günümüzü çamaşıra verirsek iki atlet bir gömlek sadece yıkayabiliyoruz diyorlar. Dizide birazcık daha hızlılar. <laughs> Yani dizide ondan fazlasını yıkarlar bir günde. Peki o zaman nasıl yetiştiriyorlar? Onlar her şeyi nasıl yıkıyorlar? Yıkamıyorlar. Çok uzun sürdüğü için giydikleri kıyafetleri sonuna kadar kullanıyorlar. Yani artık mesela atlet kararana kadar giyiyorlarmış. E böyle olunca da kokuyorlar. E banyo yapmak da çok uzun sürüyor. Saatler saatler sürüyormuş. Yani öyle iki üç saat değil. <laughs> Saatler saatler sürüyormuş. E durum böyle olunca banyo yapmayı da erteliyorlar. Yapamıyorlar. Saçları yağ kir içinde. Yani titizler ama görünüşte kir ve pislik içindeler. Kitaba göre. Yani dizi izlerken diyoruz ne kadar vahim bir durum, ne kadar kötü diyoruz. Ne kadar ciddi.
Ama kitapta daha da aşırıymış. Daha da çok uzun sürüyor temizlik yapmaları. Daha takıntılılar. Daha daha yani. Ve mesela hani Gülben Safiye'nin yanında durup sayıyor ya. Evet, bu saymalar da var. Ama kitapta banyoda da sayıyor. Yani Safiye banyo yaparken Gülben içeride sayıyor. Ona yardımcı oluyor. Yani biri banyo yapınca ikisinin de vaktini alıyor. Ve evin en temiz kısmı, gerçekten pislik içinde olmayan tek yer mutfak. Bir de banyo sanırım da. Mutfak kesin temiz ama hani salon falan değil. Mutfak. Mutfak her zaman tertemiz ve mutfağa giriş şekilleri de aynı şekilde. Terlik değiştirme, önlük giyme, kafana bir şey geçirme, işte örtme. Bunlar aynı. Sanırım bir mutfak bir banyo temiz. Kitapta Neriman'a çok bağlılar. Bazı şeyleri Nerimansız yapamıyorlar. Mesela e, bir ara işte babasından dolayı işte Neriman pek fazla evde yok. Onu daha sonra biraz daha anlatırım. Ve mesela bu zamanlarda hiç yemek yapamıyorlar. Çünkü sanırım bir tek Neriman'a güveniyorlar. Bir şey yıkarken Neriman sayarsa doğru sayar. Hani birbirlerine Gülben'le Safiye bile birbirlerine tam güvenmiyorlar. Orası biraz karışık. Ama sonuç olarak Neriman'a çok bağlılar. Ve bu dönemde yemek yapamadıkları için kapıcıdan sürekli süt isteyip süt üzerinden besleniyorlarmış. Ve hatta yani tuvalete gide- gitmemek için su bile içmiyorlarmış. Ben biraz üstünkörü anlatmaya çalışıyorum. Detaylı isterseniz kitabı okuyun çünkü aynısını ben anlatamam. Yani okuduğunuz gibi olmaz. Zaten e, yazar aynı zamanda analizini de yapıyor. Size neden bazı davranışları yaptıklarını da anlatıyorlar. Ben o kadar detaylı anlatamam. Büyük bir değişiklik daha. Safiye annesinin hayaletini diyelim görmüyor. Yani annesi canlanmıyor sürekli gözünde. Yani kitapta en azından bununla hiçbir şekilde bahsedilmiyor. Safiye evet annesi gibi sert, katı, annesine dönüşüyor gibi bir şey. Belki de annesinin ona dediklerini o kendisine söylüyor. Evet ama hani annesinin sesini duymak, annesini görmek, annesini görmekten delirmek falan filan hani o çok sahneler var dizide çünkü bunun üzerine çok kurulu sahne var ve kitapta öyle herhangi bir şeyden bahsetmiyor. Annesinin kıyafetlerini giydiğinden de bahsetmiyor. Sonra küçük farklar var işte, çok fazla şey yok. İşte mesela dizi İstanbul'da geçiyor, kitap Ankara'da geçiyor. Dizide soyadları Derenoğlu, kitapta Kahraman ki zaten hiçbiri gerçek soy isimleri değil. Dizide her şeyi dört kere yıkıyorlar ama kitapta bir yerde üç kere yıkadıklarından, bir yerde de on kere yıkadıklarından bahsediyor. Çarşaf konusuna gelince çarşaflarını poşetleyip götürüyorlar ya, evet bu da zaten oluyor. Ama bazen babaları çok itiraz ettiğinde, nadiren çok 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 itiraz ettiğinde o gün o çarşafı yıkıyorlarmış. Yani tek tük böyle oluyormuş. Neyse biz şimdi benzerliklere bakalım. <sighs> Ne yazmışım ben buraya? Not tuttum da şöyle gözüküyor mu? <laughs> Ondan sonra bilgisayara geçirdim. Her neyse.
Ee, Safiye'nin annesiyle babasının hikayesi aynı. Yani Hasibe, kitapta Meryem diye geçiyor ve Hikmet. Bunların hikayeleri aynı. Bu Hikmet'in ikinci evliliği. İlk eşinden bir çocuğu vardı, bir oğul, oğlu vardı ve trafik kazasında ölüyorlar. Sanırım dizide de trafik kazasındandı. Ondan sonra Hasibe daha önce iki kere nişanlanmış. Dizide de böyle bir şey var. Tam kaç kere nişanlandığı hatırlamıyorum da. Daha önce nişanlanmış ve yirmi altı yaşına geldiği için artık birine vermek için falan can atıyorlarmış artık evde kaldı diye. E, Hikmet'in de ailesi zaten hani eşi öldükten sonra ondan habersiz bir şekilde gidip Hasibe'yi istemişler. Dolayısıyla çok da istekli bir evlilik olmamış dizideki gibi. Ve aynen dizideki gibi Hasibe e, Hikmet'in sevgisini kazanmak için erkek çocuk istiyor. Videonun başında da söylediğim gibi Han yok. Dolayısıyla Hasibe'nin hiçbir zaman erkek çocuğu olmuyor. Hatta kitapta yedi kere kız çocuğu doğuruyor ve yedisinden üçü sadece hayatta kalıyor. dördü bakımsızlıktan daha bebekken ölüyor. Dizide bir sahne vardı, belki hatırlarsınız. Geçmişte Hasibe, sanırım Safiye'nin doğumuydu o. Geçmişte işte bir çocuğun doğurduğunda hastanede e, hemşire çocuğu getiriyor işte. Hani belki sütünüz gelmiştir falan filan. Hasibe de böyle geri itiyor. Götürün işte, istemiyorum onu diyor. Kitapta da şu şekilde bahsediliyor. E, Hasibe işte kız doğduğu için sinirleniyormuş, ona kızıyormuş, bebeğe kızgın oluyormuş. O yüzden bebeği emzirmiyormuş, bakmıyormuş ve bebek ölüyormuş. Neriman en küçükleri de şans eseri hayatta kalıyor. O da zaten Safiye sayesinde. Ki zaten dizide de biliyorsunuz Safiye annelik etmiş hepsine. Kitapta da aynı şekilde. Bu arada e, Safiye'nin annesi ve babasının geçmişini sadece Safiye biliyor. Neriman'la Gülben bilmiyor. Çünkü Safiye de anneannesi anlatmış. Bu arada anneannesi de dizideki gibi berbat bir insan. Yani sürekli Hasibe'yi kötülüyormuş. Ona kötü davranıyormuş. Böyle yani. Ama dizide Safiye lisedeyken anneannesi hala oradaydı. Kitapta anneannesi Safiye on bir yaşındayken ölüyor. Şimdi gelelim en çok merak edilen konulardan biri. Naci. Kitapta Naci Safiye'ye aşık. Evet, lise ikide. Ama e, Safiye aşık değil ama bu durum onun hoşuna gidiyor. İşte okula birlikte gidip geliyorlar. Ondan sonra annesi öğreniyor. Annesi öğrenince de e, Safiye işte annem kızıyor bir daha yanıma gelme diyor. Bunlar da uzaktan birbirlerine bakıyorlarmış işte ondan sonra. Sonra Safiye'nin doğum gününde Naci doğum günü hediyesi vermek için Safiye'nin yanına gidiyor. Sonra uzaktan annesinin Safiye diye bağırdığını duyunca Naci'ye git buradan, git buradan. Çabuk git yanımdan demiş. Şimdi kitapta ittiğinden falan bahsetmiyor. Sanırım Naci korkup hemen kaçıyor.
Ve dizideki gibi otobüs çarpıyor ama farklı olarak tabii kitapta ve gerçek hayatta Naci ölüyor. Dizide bunu devam ettirmişler. Şimdi birinci sezonu bitirenler merak ediyor. İkinci sezonda dizide Naci yaşayacak mı, yaşamayacak mı, bu hastalığı atlatabilecek mi? Yani kitapta zaten öldü. O kadar şey zaten yaşanmadı. Ve bunun gibi değişiklikler olduğu için zaten ikinci sezonun ne olacağını çok fazla tahmin edemiyoruz. Sonra bu kazadan sonra e, Hasibe tabii çocuklarını dövmeyi çok sevdiği için kendisi Safiye'yi neredeyse öldürecek dereceye kadar dövüyor. Kemikleri kırılıyor falan. Ondan sonra da o kadar dövmenin sonunda kalp krizi geçiriyor. Safiye tabii o haliyle bir şekilde kalkıp telefona gidiyor, ambulans çağırıyor, hastaneye gidiyorlar. Ve onca şeye rağmen polisler sorduklarında şey diyor işte e, ben arkadaşının ölümünden çok üzüldüğüm için bu haldeyim, ben kötüyüm. Annem de işte beni öyle görünce işte çok üzüntüden kalp krizi geçirdi falan filan muhabbetiyle annesini koruyor. Çünkü dizide de olduğu gibi annesinin ölümünden kendini suçlu tutuyor. Naci'nin ölümünden de kendisini suçlu tutuyor. Orayı tam açıklamadım değil mi şu anda? Kalp krizi geçiriyor, orada ölmüyor. İki kere ameliyat geçiriyor, ondan sonra Hasibe ölüyor. Ve bu süreçte Safiye annesine bakıyor. O bakıyor yine dizide olduğu gibi hep yanında o. Öldüğünde de yanında o vardı. Ve ölürken de Hasibe diyor ki senin yüzünden öldüm. Öbür dünyada iki elim yakanda olacak diyor. Ee, ölüyor. Bu arada Safiye'nin şu anda kaldığı odada ölüyor. Yine aynı şekilde. Buraları zaten birebir. Ondan sonra küçük benzerlikler var. İşte annesi Safiye'ye uğursuz diyor. Ondan sonra Gülben'e işte pis südüklü denmesi. Bunların hepsi var. İşte annesi dışarı çıkmana izin vermezdi. Öyle katı bir kadın dizideki gibi. Ve dizideki gibi annesi hep kızar, babası hep susarmış. Sonra çöpleri atamamaları, siyah poşet içinde biriktirmeleri. Burası da aynı. Hatta dizide bir daireyi böyle çöple kapatırken kitapta zamanla bütün kiracıları yavaş yavaş çıkartıyorlar. Çünkü çöpleri koymaya yer kalmıyor. Ve yavaş yavaş bütün daireleri dolduruyorlar bu çöp poşetlerini. Çöp apartman. Baba evde hasta yatıyor dizideki gibi. Hmm, bu kadar. Şimdi kitapla dizinin farkını öğrendim. Bana bu kadar yeter diyorsanız videoyu kapatın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ama devamında neler olabilir diye merak ediyorsanız o zaman buyurun izlemeye devam edin. Şimdi dizide ben izlerken en başından beri şey biliyordum. Hani bir e, psikoloğun ya da psikiyatristin bir kitap yazdığını ve bundan hikaye alındığını biliyordum. O yüzden düşünüyordum acaba kim psikoloğa gidiyordu, psikiyatriste gidiyordu da o yazdı falan filan. Hep Han diye düşünmüştüm. Çünkü şimdi İnci'nin hayatını biliyoruz, onların hayatını biliyoruz. Yani ortak olarak kim bilebilir herkesin yaşandığını, yaşa, yaşadıklarını? Han bilebilir diye düşündüğüm için Han'dır diyordum. Hatta dizide de Han gidiyor ya, Han psikoloğa gidiyor işte. Ve ben diyordum evet ben bildim, doğru bildim. Kitap onun açısından yazılıyormuş. Hayır.
Han yok. Han diye bir insan yok. O yüzden şimdi kitapta psikiyatriste ne zaman gittiler, nasıl gittiler oraları anlatayım hızlıca. İlk başta Neriman zorla Gülben'i götürüyor. Geceleri altını ıslattığı için psikiyatriste zorla götürüyor. Ve sonra işte ilaç yazıyorlar. İşte Gülben çok fazla bir şey anlatmıyor zaten. E, o ilacı da almıyor. Ondan sonraki seansta da Neriman geliyor. Neriman kendisi için geliyor. Son zamanlarda stresten sivilce çıkmış vücudunun her yerinde. O yüzden geliyor ve biz ondan öğreniyoruz birçok olayı. Yani olayı derken o anda evde yaşananları, ne kadar titiz olduklarını, evin ne halde olduğunu biz Neriman'dan öğreniyoruz. Ondan sonra işte düzenli olarak Neriman gidiyor zaten. Hatta Neriman'ı istemeye gelenler olmuş ve aylarca salon temizlikten sonra eve girmişler. Yani düşünsene dizide şu anda Safiye'nin böyle bir beş altı kişiyi falan evine kabul ettiğini. Tabii sonra bir olay oluyor ve onları kovmaktan beter ediyor falan. Kitap okuyun. Sonra Neriman uzun bir süre psikiyatriste gidemiyor. Çünkü babası çok hasta oluyor ve hastaneye yatırıyorlar. Neriman evden çıkan kişi, kişi olduğu için hastaneye gidip babasıyla ilgilenen o. Aynı zamanda eve de yetişmeye çalışıyor. E bir yandan çalışıyor. O yüzden işini de bırakıyor artık. Sadece ev ve hastane arasında gidip geliyor. Ondan sonra e, Neriman bunu psikiyatrist... Psikiyatrist demek niye çok zor ya? Psikiyatrist. İngilizce'de direkt psychiatrist. Psikiyatrist. Ben doktor diyeceğim. Doktor diyeceğim. Gülseren Hanım bu arada doktorumuz, psikiyatristimiz. Ben direkt doktor diyeceğim. Ondan sonra Neriman e, doktora gittiğinde işte anlatıyor babasının hastane olduğunu, hastanede olduğunu ve yetişemediğini falan filan. Tabii böyle olunca doktor diyor tamam hadi gidiyoruz size diyor. Neriman'la birlikte evlerine gidiyorlar. Tabii Safiye ile Gülben'in haberi yok. Gidiyorlar eve. Neriman gidiyor ablalarını anlatıyor. Ondan sonra işte e, doktoru içeri alıyorlar. Neriman diyor ki ayakkabılarınızı giyin sorun değil diyor. İşte doktor diyor yok ben sizin kurallarınıza uyacağım. O yüzden işte terlik verin falan filan. Sonra hiçbir yere dokunmadan oturuyor. Detaylar detaylar. Safiye tabii biraz sert bir şekilde karşılıyor. O sinirli biraz belli. E, Gülben biraz daha az sert. İşte bir şekilde sonra doktor kahve istiyor Safiye'den. Safiye de başta işte Neriman yapar kahveleri ama falan filan derken Safiye gidiyor yapıyor. Detaylar. Doktorun bir sonraki eve gidişinde Neriman yok. E, Gülben'le Safiye de Neriman olmadığı için yemek yapamıyorlar, temizlik hiçbir şey yapamıyorlar. O yüzden aç kalıyorlar. İşte sütle karınlarını doyuruyorlarmış. Daha önce bahsettiğim gibi böyle kötü bir durumdalar. Ve hastalıklarını artık kabul ediyorlar. Yani zaten farkındalar ama artık gerçekten kabul ediyorlar ve iyileşmek istiyorlar. O yüzden mesela doktor giderken bir daha ne zaman geleceksiniz diye soruyor Safiye mesela. İyileşmek istiyorlar çünkü. Yani babasının yanına hastaneye gidebilmek istiyorlar. Ondan sonra işte haftada iki kere gitmeye karar veriyorlar. Ve bu bir ay boyunca böyle bir sürüyor. Ondan sonraki seansta Gülben'in gece işemeleri artık kaybolmuş. O artık öyle bir sıkıntısı yok. Artık umutları olduğu için daha sıcak bir ortam varmış evde. Çünkü kitapta diziden de daha da az konuşuyorlarmış. Evde çok fazla muhabbet bir şey olmuyormuş. Şimdi en azından az da olsa böyle bir muhabbet oluyormuş evde. Ve e, o ara kahve yaparken e, doktor fark ediyor ki Safiye birazcık daha hızlı yıkıyor bulaşıkları, o kahve fincanını. Şimdi bu iyileşme sürecine girdik. Doktorun bir sonraki gelişinde salon temizlenmiş. Doktor bunu kapıdan görüyor. Hatta burada söylüyor. Salon ne kadar aydınlıkmış meğer diyor. Camlar temizlenince belli oldu falan. Sonra içeri giriyor işte terliklerle falan. Diyor şimdi salon temizlemişsin falan filan muhabbet işte. Sonra diyor ki ama içeri biz giremeyeceğiz değil mi? Salonda oturmayacağız dedi. Safiye de maalesef hani belki bir sonraki sefere inşallah falan gibisinden konuşuyorlar. Çünkü temizlenmeden de giremez ama şimdi temizlendiği için de pislenecek diye giremiyorlar. Yani dizideki mantık. Bu sefer e, bu arada doktor her seferinde mutfağın önünde sandalye çekip orada oturuyor. Safiye kahve yapıyor. İşte o içeride oturuyor. Böyle konuşuyorlar falan. E, orada anlatıyor. Safiye anlatıyor zaten hani birçok şeyi. Annesi babasının geçmişini hep ondan öğreniyoruz zaten. Ve e, Safiye şimdi temizlik yaptı. O yüzden şimdi kendisini temizlemesi gerekiyor. Banyoya girecek ama korkuyor saatlerce çıkamayacak diye. Giriyor. Ondan sonra işte yaklaşık bir saat sonra Gülben çıkıyor. Doktor diyor ki durduramıyorum. Sonra doktor giriyor banyoya. İşte bakıyor şişe şişe şampuan kullanmış, saçlarını böyle şey yapıyor falan filan. Her neyse onunla konuşuyor ediyor falan filan derken işte sayıyorlar Gülben, Safiye, doktor hep birlikte işte bir, iki falan hep birlikte sayıyorlar, şey yapıyorlar. Ve e, neredeyse iki saat sürüyor banyosu. Ve buna çok mutlu oluyorlar, şaşırıyorlar. Yani iki saat sürmesi o kadar muhteşem bir şey ki onlar için. Çünkü normalde ne kadar ne kadar uzun sürüyor. Ondan sonra işte tekrar kahve, yemek falan yapıyorlar bir şeyler. Hatta Safiye sadece terliklerini değiştirip mutfağa giriyor. Önlük falan da giymiyor. Böyle böyle bir iyileşme süreci oluyor. Doktor sayesinde yemek de yemiş oluyorlar. Çünkü normalde Neriman'a güveniyorlar ama Neriman yok. Doktora güveniyorlar. Doktoru sayıyor işte onlarla birlikte bir, iki falan diye. Bu sayede yıkıyorlar, yemek yapılıyor, ediliyor falan. Oturup bir güzel yemek yiyebiliyorlar. Bu arada e, bir şey atladım. E, doktorun pat diye evlerine gitmesinin sebebi Neriman o zamanlarda öyle o kadar kötü anlatmıştı ki eğer doktor müdahale etmezse ölecekler. O yüzden artık o noktaya gelip eve gidiyor. Ve tabii ki de izinlerini alarak içeri giriyor. Hani her şeyi izinleriyle yapıyor tabii ki. Ve o, o güveni sağlıyor bir şekilde. Şimdi bu banyo olayından işte birkaç gün sonra e, babanın ziyaretine gidiyorlar hastaneye. Ve ziyaretlerinden iki üç gün sonra babaları ölüyor. Yani böyle ucu ucuna tam denk gelmiş gibi Ya da işte sanki babaları onları bekliyormuş gibi, onlar gelince huzura ermiş gibi hastanede işte babası onları hiçbir şekilde kızmadıklarını, onları sevdiğini falan filan çok güzel sözler ediyor. Herkes biraz daha rahatlıyor. Ondan sonra işte başsağlığına evlerine giren çıkan oluyor. Yemek veriyorlar, ediyorlar. Ve bunlar hiçbir şekilde huzursuzluk hissetmiyorlarmış. Bunu işte artık bu arada Safiye doktorun ofisine, muayenehanesine gidiyor. Burada anlatıyor onları. Artık dışarı çıkabiliyor. İşte anlatıyor, insanlar geldiği bir huzursuzluk olmadığı, ondan sonra eskisi kadar çok titiz değiller ama yine kurallar var. Ondan sonra Safiye işte mesela onun yaptığı yemekler yenecek, belli saatte kalkılıp yatılacak. Sonra çamaşır yıkamanın yine belli başlı kuralları var ama eskisi kadar ağır değil. Yavaş yavaş böyle bir ilerleme kat ediyorlar. Kat ediyorlar. İşte tek tek fasulyeleri yıkamıyor falan artık. Onun yerine böyle bir kova, kova, tas, leğen, kap, bir kabın içinde yıkıyor. Çöpleri artık atıyorlar ama eski çöpler duruyor. Neyse işte üç yıldır görüşüyorlar artık. Bütün o çöpler atıldı. Eşyalar bağışlandı. Başka bir eve taşınıyorlar. Yeni eşyalar alıyorlar. Safiye sürekli dışarı çıkıyor. Neriman evleniyor. O daha önce istemeye gelen çocuk hatta. O Neriman'ı bırakmamış. Ve bundan da üç yıl sonra Neriman'ın iki buçuk yaşında oğlu oluyor. Adı Can ve Safiye Can'la çok ilgileniyor. Hem sevgiyle hem katı bir disiplinle büyüyor. Gülben de evleniyor ama onun ayrı bir hikayesi var. O onun titizliğini tam daha kurtulmadı. Onun daha uzun bir süreci var. Oralara girmeyeceğim. Kitapta yazıyor. Bu arada Gülben'in evlendiği kişinin adı Selami ve ne Esat'a benziyor ne Bayram'a benziyor. Yani bambaşka biri. Ve Safiye kimsesiz çocukların kaldığı bir yuvada gönüllü anne olarak çalışıyor. Ve o çöp apartman yıkılmış, yerine başka bir bina yapılmış, işte içinden çocuk sesleri geliyormuş falan filan. Bu kadar. Çok detayına girmeyeceğim çünkü kitabı okuyun. Detaylı bir şekilde anlatırsam yani direkt kitabı okumuş olurum zaten. O yüzden çok da bir anlamı yok. Genel olarak üstünden geçtim. Diziyle film arası, diziyle dizi arasındaki farklardan bahsettim. Kitapta ileride ne olduğunu şey yaptım. Yani dizide ikinci sezonda belki de e, bir psikolog evlerine gelir. Belki bu tarz şeyler olabilir yine. Ama olmayabilir. Han var, Esat var, Naci var. O yüzden bilemiyorum ne olacağını. Bu video ne kadar uzun oldu bilmiyorum. Ama bu konuya değinen çok video var. Ama sezon finalinden sonra paylaşılan bir video görmedim. Öyle sorularınız varsa yorumlara yazın. Bu videoyu beğendiyseniz beğenin ki buna benzer şeyler çekeyim ve beni beğendiyseniz <laughs> kanalıma bakın. Videolarım hoşunuza gidiyorsa abone de olabilirsiniz. Size kalmış. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.